LGS'de full çektiğim için çok mutluyum, gururluyum. Çalışmalarımın, çabalarımın karşılığını aldığım için çok mutluyum. Öğretmenlerime, aileme çok teşekkür ediyorum, okuluma çok teşekkür ediyorum. Bana çok destek oldular, çok yardımcı oldular. Doktorluk istiyorum. Tıp fakültesinde okumak istiyorum.
Öncelikli olarak bir şampiyonun anası babası olmak gerçekten çok ayrı bir duygu. Çok mutluluk verici bir duygu. Ben kendisiyle gurur duyuyorum. İnşallah başarıları daim olur. İnşallah daha iyi mutluluklarda, inşallah başarılarda görürüz, daha mutlu oluruz. Ben öncelikli olarak yine öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum.
Yusuf Enes Yolcudağ bu seneki LGS şampiyonlarımızdan biri. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Bundan sonraki öğrenim hayatında da kendisiyle birlikte olacağımızı, kendisine destek olacağımızı belirtmek istiyoruz. Arkadaşlarıyla birlikte çok yorucu bir maratonun sonuna geldiler. Bu başarılarından ötürü bütün öğrencilerimizi kutluyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.